Önce yine
Bu arada kıyafet efsane.
Evet,
Seçim harika.
Teşekkür ediyorum çok.
dizi bitti.
Evet.
Öncesi ve sonrası sosyal medya yıkılıyor.
<laughs>
Değil mi? Akım dediğin diziyle ilgili.
Bak.
Burak'ı bazen zor ikna ediyorum bu akımları çekmekte. Çünkü hep böyle özeniyordum, görüyordum böyle çiftler ne güzel birbirlerini çekiyorlar diye. Bulmuşum Burak'ı da sosyal medyadan uzak. Ne dersem tamam diyordu yavrum. <laughs> Onunla bir şeyler çekmeye çalışıyoruz. En son bu işte meşhur Marmaray videomuz vardı. Onun da bölümde izlemiş olduk. Ama Marmaray sahnemizi, o da çok güzeldi.
Şey,
Bayağı izleniyor, rekor kırıyor.
22 milyon oldu galiba.
O müthiş, müthiş gerçekten.
22-23 milyon.
peki bu şey izleme el ele hani o akımla ilgili.
Yok yani biz izlemediğimiz için TikTok akımını. <laughs>
<laughs>
Peki.
Başka bir şey yok değil mi soracağım?
Yolu
Ha şu. Ha tamam, bu el ele şey demin.
Hayır hayır. Şimdi demin görmüşsündür onu da.
Bu aynı akımı burada canlandırdılar
Bak mesela şu.
burada devam
mı?
Burada devam ettirdik.
ettiriyor değil mi? İzlemeden önce de yine burada el ele bazı
Aa, evet
Ha tamam, ben bunları
videolar
evet.
izledim ya.
falan çekilmiş.
Bunlar hep akım işte.
Tamam.
Eminim.
Akım derken tamam.
Tabii, tamam, ben doğru yerden.
Evet.
Tamam, okey, tamam.
Mesela şu da öyle.
Ha bunu izledim. Bunu izledim, sonra oğlan geliyor, tamam.
Şimdi yanımda Batu yok bu sefer.
Bunlar bayağı böyle şey.
Gitti Burak.
Baksana.
Bu sefer de şöyle yapayım bari.
Hı?
Harika görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Nilsu nasıl izledin ilk bölümü? Burada izledin değil mi?
Ya çok...
Daha önce izlememiştin.
Ya hayır izlemedim. Nerede izleyeceğim? Bizi izletmiyorlar ki. O kadar güzeldi ki çok hoşuma gitti. Bazı yerlerde ağladım. Burak'a çok üzüldüm. Taro'ya da üzüldüm ama izlerken hani karakterlerine. Gerçekten ikinci bölümü şu an 4 gireceğiz yarın.
Müzikleri gelmiyor.
İkinci bölümde ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum tekrardan. O kadar iç içe çekiyoruz ki. Ama çok güzeldi, çok heyecanlıyım. Herkes alkışladı falan. Aşırı güzel bir his. <laughs>
Sen bu kadar etkilendiysen seyirciye de geçirmişsinizdir diye tahmin ediyoruz.
İnşallah. Bazı yerlerde aksanımı beğenmedim ama onları toparlayacağım. <laughs>
Ha, aksanlı.
Evet, konuş.
Düzelteceğim. Evet, bazen şey oldum. Neden böyle olmuşum falan dedim Londra'da. Çünkü -100 derecede sesler, bir de şey hani orada sesler gelmediği için telefondan kaydettim çoğu şeyi.
Seslendirme yaptın mı yoksa?
Onları toparlayacağız artık.
Hı hı. Nasıl yorumlar bekliyorsun?
Bakmadım, şimdi bakacağım. Hiç bilmiyorum nasıl yorumlar gelecek.
Aha, ona göre. Ama beğendin genel olarak.
Genel olarak beğendim. Çok güzel emek verdik. İnşallah yarın çok güzel sonuçlar alırız.
Bu arada çok güzel görünüyorsun. Gerçekten bayıldık sana.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İçimizi açtın. Sağ ol. Emeğine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de son olarak Hülya Hanım göremedik ve bazı oyuncular da yine eksikti. Yani biraz
Dün ben sordum. Dedim ki hani gelecek misiniz falan. Dün sahne çektik biz. Saat 12-1 gibi bitti galiba ve platodaydım. İnanılmaz soğuktu. O elektrik yerlerinde bir sıkıntı olmuş. Isıtıcıları tek bir şeye takmak zorunda kaldık. Bu yüzden de aşırı soğuktu ve saatler sürdü. Yani hepimiz hasta olduk. Ben de hastayım şu an. O yüzden bayağı üşüyorduk en son. İnşallah toparlarsam gelebilirim diyordu. Ona da çok geçmiş olsun diyorum.
yani Taro Bey'i dizide fırtına gibi gördük ama burada göremedik.
Onu bilmiyorum. Onu soracağım şimdi neredesin diye.
Bilmiyorum. <laughs> Var yine birkaç tane gelmeyen ama çok harikaydı. Sanırım çekimler biraz zor geçiyor ve sesinize gitmiş.
Sesim de gitti. Yarın da benim yine var. Sabah erkenden dış geceye kadar.
Geçen gün diyordun ki sesi çok bağırdın, yanlış yerden tonlamış.
Ben yanlış yerden bağırdığım için bir anlık şeyle oradan sesim gitti. Sonra geri gelmedi. Çünkü hastalandım.
Ah, geçmiş olsun.
Sesimi.
Son olarak reyting beklentimiz var mıdır?
Söylemeyeceğim onu şu an. Rüyamda gördüm.
Aa.
Evet. Bir ilk işimde görmüştüm rüyamda.
Tek
Doğru çıkmıştı.
tek mi çift mi?
Bir de bu. Söylemeyeceğim, yok. <laughs>
<laughs> Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hoşça kalın.